Orta Çağ'da bazı rahipler yatakta uyumayı günaha yakın bir tembellik sayıyordu. Ayakta uyumak hem bedeni disipline etmek hem de ruhu daha saf tutmak için tercih ediliyordu. Düşünsene, din uğruna uykudan bile vazgeçmek zorundasın. 17. yüzyıl Fransa'sında aristokratlar için parfüm sadece hoş bir koku değil, aynı zamanda güç ve ayrıcalık göstergesiydi. Kimileri ise kötü kokuların hastalık getirdiğine inanıyordu. Bu yüzden parfüm onlar için vazgeçilmezdi. Roma zenginleri için rahatlık en büyük gösterişti. Yanlarında taşıdıkları yastıklar yalnızca konfor için değil, statülerini göstermek için de kullanılırdı. Kendi lüks balonlarında yaşıyorlardı. Sürekli yastık ile dolaşmak ne enteresandır, öyle değil mi? Orta Çağ'da bazı kadınların saçlarıyla yemek karıştırdığını biliyor muydunuz? Bunu yapma sebepleri ise saçlarının mistik bir güç taşıdığına inanıyorlardı. Ayrıca yemeklerine saçlarını değdirmek kutsal bir bereket çağrısı ve batıl bir koruma ritüeliydi. Bazı şamanik topluluklar kurutulmuş hayvan parçalarının ruhsal güç taşıdığına inanıyordu. Ayrıca boyunlarına taktıkları bu kalıntılar onları hem kötü ruhlardan hem de kötülüklerden koruyan birer kalkan gibiydi. Bazı savaşçı topluluklar için kan yaşamın özüydü. Ritüellerde içilen kan cesaret ve güç kazandırdığına inanılırdı. Onlar için kan içmek kutsal bir bağın göstergesiydi. Siyah dişin güzellik göstergesi olduğunu biliyor muydunuz? Japonya'da bir dönem dişleri siyahlaştırmak güzellik ve sadakat simgesiydi. Kadınlar bu uygulamayla evli olduklarını ve bağlılıklarını gösterirdi. 19. yüzyıl aristokrat kadınları bedenlerini disiplin altına almak için yemek sırasında ayaklarını bağlardı. Acı çekmek bile onlar için moda uğruna göze alınabilirdi. Gün içinde sürekli çamurlu maskeyle dolaşmak mı? Evet, 18. yüzyıl Avrupa'sında bazı soylular gençliklerini ve güzelliklerini korumak için gün boyu çamur maskesiyle dolaşırlardı. Bu maskeler sadece cilt bakımı değil, aynı zamanda sosyal bir gösteriş aracıydı. Tarih boyunca insanlar inanılmaz ve tuhaf alışkanlıklar geliştirdi. Ama bunlar sadece buzdağının görünen kısmı, daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.